Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda göğüs derisini sıkılaştıran bitkisel kürü sizlerle paylaşacağız. iki orta boy patates, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tane elma, bir tane de yumurta akı. Kürümüzün hazırlanışı ve uygulanışı. Öncelikle elmayı ve patatesi rendeleyin ve içine toz şeker ve yumurta akını ilave edin. Hazırladığınız bu karışımı ya bir tülben ya da gazlı bir e, beze koyarak göğüslerinizin üzerine koyabilirsiniz. En az dört saat bu karışımı göğüslerinizde bekletin. üç günde bir bu karışımı göğüslerinize uygulayabilirsiniz ve zamanla göğüslerinizin toparlandığını, toparlanmış gergin göğüslere sahip olduğunuzu göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşın, hoşça kalın.